Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Totally Accurate Battle Simulator yani savaş simülatörünün yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Birer birer savaş simülatöründe bölümleri geçmeye devam ediyoruz. Şu an böyle bir haritaya denk geldik. <laughs> Bunlar ne oğlum böyle? Adamlar dağda mızraklarla falan duruyorlar. İlginç bir düşmanımız var. Bakalım bunları da tabii ki de yeneceğiz. Ama biraz artık siz de yorumlarda söylemişsiniz. Farklı karakterler kullan diye. Farklı karakterler olabildiğince kullanmaya çalışacağım. Bu arada dostlar, daha fazla Totally Accurate Battle Simulator videosu gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve ayrıca hala kanala abone değilseniz de aşağıdan abone ol tuşuna basmayı unutmayınız. Aboneyseniz de zilleri de aktif edin abicim ki sizlere de bildirim gelsin. Şimdi bu arada sizler şey diyorsunuz bana, haritalardaki gizli karakterleri bul falan diyorsunuz da abi onlarla uğraşmak ne bileyim videoda çok sıkıcı olur abi onlarla uğraşmak diye düşünüyorum. Bu yüzden de onlarla şu anda uğraşmıyorum, haberiniz olsun. Şimdi bunları zaten yeterince kullandık. Şuradaki Lasso'dur falan bunları kullanmadık. Şuradan şunları bir kullanalım. Halatçı abi bunlar galiba, aynen. Bunlar gidecek, onlara halat atıp yakalayacak gibi gözüküyor. Dinamit atıcıları var. Onun dışında başka neler var? Madencileri çok merak ettim. Madencileri bir görelim bakalım. Onun dışında şunları merak ettim abi. Şunları da şöyle at bakalım. Celestial Aegis diye bir şey var abi. Şunları da at. Bunlar cam mı basıyor acaba? Şunları bir arkadan koyayım. Koruma gibime geldi çünkü bunlar. Başka basabileceğimiz, koyabileceğimiz bir şey var mı? Başka da bir şey yok gibi gözüküyor abi. Bunları bir deneyelim. Jester'lar tahmin ediyorum ki direkt şeyini öldürüyordur diye düşünüyorum. Bu Artemis'i bu arada açmışız. Direkt karşısındakini öldürüp kendisini de öldürüyor olabilir. Bilmiyorum. Haydi bakalım başlayalım o zaman. Güzel bir ordumuz var. Ama bu ordu bir işe yarayacak mı? Öğreneceğiz birazdan abi. Atlar fena koştu. Direkt öldü abi bu. Oha, mamut da varmış karşı takımda. Hocam bu mamut ayıp oldu ama. Oğlum ne yapıyorsun? Dağa tırmandı herif. Herif dağa tırmandı. Oğlum madenciler böyle gidiyorsa anlamı yok kardeşim. Kazarak gitmeleri lazım madencilerin. Hadi aslanlar alın mamutu. İndirin mamutu. Yok abi, bu ordudan bir cacık olmaz. Bu ordudan bir cacık olmaz abi. Bu ordudan bir cacık olmaz. Çok kahraman çorman birlikler yaptık. Şu Artemis'i merak ettim. Bu Artemis ne yapacak acaba? Şu Artemis'i bir atalım. Başka ne var abi? Şunu ver bir tane de. Üçlükte şundan ver bakalım. Hadi bakalım. Şu Artemis'i çok merak ettim. Ne yapıyormuş acaba? Göreceğiz şimdi. Hadi kardeşim at bir okunu. At bir okunu. Mamut da yukarıdan geliyor. Hayvan mamuta bak. Oo, bu Artemis bayağı iyiymiş. O zaman ben kontrol edeyim lan bunu. Bu Artemis bayağı iyiymiş abi. Mamut'u indirebilir miyiz hocam?
Oo, böyle de bir skill'i de varmış. Bu bayağı iyiymiş lan Artemis. İndirdik, mamutu aldık. Mamutu aldık. Şunları alabileceğiz mi lan? Sen kimsin? Sen kimsin, kaybol. Bu Artemis bayağı güzel birlikmiş. Sevdim abi, Artemis'i sevdim. Alacak gibi de gözüküyor abi. Haydi oğlum, Space'a bastık. Space'e basıyorum, bir şey olmuyor şu an. Hadi abi, Space'e saldırmamız lazım şu an. Düşman kalmadı. Şurada bir tane daha varmış. Bu Artemis'i sevdim. Seri seri ok atıyor abi. Hadi Artemis kardeşim, şunu da al seri. Güzel. Bu Artemis bayağı iyiymiş yalnız. Daha önce denemedim bunu ama bir daha deneyeceğim bakalım bir işe yarayacak mı? 7000'lik bir yer. Bir tane daha Artemis koyacağım. Bu Artemis'in gücü neymiş bir onu öğrenmek istiyorum. Ben kontrol etmeyeceğim. Kendi kontrol etsin be. Bir de şuraya kılıçlı elemanlar koy bakalım. Şu Artemis'in tam gücü neymiş? Onu bir göreceğiz abi. Seri seri ok atıyor çünkü. Ya kolay ölüyor mu onu merak ediyorum aslında biraz. Alabilecek mi? Öldü galiba. Yok, kalktı tekrardan. Direniyor Artemis ama yani bu kadar kılıçlıya karşı direnmesi mümkün değil. O kadar da güçlü bir birlik değilmiş abi. O kadar da güçlü bir birlik değilmiş. Şunlar bayağı güzel birlikler abi. Şunlardan alalım. Bir tane, iki tane de şundan koyarsak bence alırız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Of. Fena vurdular direkt. Şu ama karşıda uçan şeyler var ya, onlar fena saldırıyor ya. Kanatlarını kopardı. Bizim elemanın kanadını kopardı. Ah, bizimki güzel. Bizimki mi onun kanadını kopardı acaba? Muhtemelen bizimki koparmıştır diye düşünüyorum. Güzel. Bu birlikler bayağı güçlü bu arada. Bu 3000'lik olan neydi? Chromancer mı neydi? O bayağı bayağı güçlü bir birlik abi. O bayağı iyi bir birlik. Kardeşim sana şöyle bir top atayım ben. Ay, olmadı bu. Hocam top. Hocam top, kendine gel. Oğlum ne oluyor? Adamdan arabası gitti. Diğeri nerede? Gel kardeşim sen de. Afiyet bal şeker olsun sana da. Gel kardeşim sen de gel. <laughs> Ne atıyorsun lan öyle? <laughs> Abi toplara dizdim resmen. Adamlar Yeniçeri gibi. İkinci Mahmut gibi şeye dizdim. Topa dizdim abi. Şu Chromancer'dan bir daha kullanacağım abi. Bunlar niye bu kadar şey? Bu kadar güçlü birlik yok oğlum bunlarda. King mi bunların hepsi? Ha, hepsi King'miş abi. Normal şövalye değil. Normal şövalye değil ama tabii ki Chromancer'lar yok eder abi. Bu Chromancer'lar aşırı güçlü birlikler ya. Of. Ama çok güzel de gözüküyorlar. Oy oy. Abi hep Zeus kullanıyorduk, artık Chromancer <laughs> kullanacağım. Çok güzel birlikler ya. Ama yenilecek gibi gözüküyor. Çünkü yaklaştılar abi artık. Kralları indirin. İndirin kralları. İndirin kardeşim şu kralları indirin. Gelme. Oğlum kral adamsın sen. Ne işin var kardeşim? Snake Archer kullanma diyordunuz da ben nasıl... Ya dur lan, balon okçusu kullanacağım. Bunları uçuracağız. Siz bana Snake Archer kullanma diyorsunuz ya, ben de o zaman kullanmam abi. Balon okçusu kullanacağım artık.
Hadi agalar hadi. Uçurun şunları hadi. Hadi oğlum, havaya uçtu biri. <laughs> Çok iyi lan. Çok iyi oğlum. Alabileceğiz mi bilmiyorum ama çok güzel gözüküyor. Oğlum niye uçmuyor bunlar havaya? Oğlum uçun lan. Kardeşim oklayın kralları. Kralları oklayın. Kendilerini uçuruyorlar havaya bak. Dur bir tanesini de ben geçeyim. At abi at. At, hatta FPS moduna geçelim. Uçmuyor oğlum bunlar. Oğlum bu krallar ölmüyor. Hocam bu krallar ölmüyor. Hocam bu krallar niye ölmüyor? Abi herifler ölmüyor. Hocam tek ben kaldım galiba. Gelmeyin lan. <laughs> Geri çekiliyorum abi. Gelmeyin siz. Da Vinci tankını hak ettiniz abi siz. Şöyle de. Şunları da koy. Siz Da Vinci tankını hak ettiniz. Dur bakalım. Haydi hocam. Bunlar da alır herhalde ya. Yok abi bunlar da alamaz. Kralları bunlar da yenemez. Bu krallar aşırı güçlü ya. Oha. Oğlum bu ölmüyor bu krallar. Krallara karşılık kral mı koyayım illa? Onu mu istiyorsunuz? Hadi abi. Aha yendik yendik, güzel yendik. Krallar bayağı güçlü. Ben de deneyeceğim lan bir kral. Ben de deneyeceğim abi. Kral nerede? The King. Bir tane The King. Arkaya da okçu koy bir tane abi. Şöyle de bir tane de şunu koy bakalım. Kral ne kadar güçlüymüş biz de bir deneyelim bakalım abi. Bakalım kral söylenildiği gibi kral bir eleman mıymış? Ne oluyor lan? Kafamıza düştü gemiler. Hocam Vikingleri böyle mi savaşıyormuş? Kafamıza gemi atıyor abi Vikingler. Bakın krallar nasıl adamlarmış göreceğiz. Oğlum harbi adamların canı çok az gidiyor ha kralın. Ölmemesi normal yani, çok canı var. Kalkma lan. Yerden kalktığını görmeyeyim. Yerden kalkmayacaksın kardeşim. Viking olabilirsin. Bu yerden kalkacağın anlamına gelmez. O oku yapıştırdı aslan parçası. Diğerleri nerede? Kardeşim. Kardeşim. Adam nerede? Lan oğlum bu ölmemiş. Şerefsiz ölü taklidi yapıyor. Ölü taklidi yapıyor. Ölmemiş. Vay anasını. Zeki. Aa, oraya kadar uçabiliyor mu ama bu kadar kolay <laughs> yeneceğimizi düşünmedim. Mızrağı soktuk direkt öldü. Abi direkt kral koy bakalım. Şu kralları biraz daha görmek istiyorum. Bakalım. Bize bu kadar şey yapan, acı çektiren krallar ne yapıyormuş bakalım. Healer da koydum abi arkasına. Bu krallara bakacağız.
Bayağı sağlam savaşıyorlar daha bize karşı. Bakalım bunları alabilecek mi? Can basın abicim krallara. Krallara basın abi canı. Hocam geri gel, geri gel. Hocam hocam ama healer'sın sen, geri gelmen lazım. Healer'lar öldü ama krallar yaşıyor. Bir tane de mızrakçı koymuşum. Mızrakçıyı ben ne zaman koydum bilmiyorum ama. Hadi. Koş kral kardeşim koş. Koş kardeşim koş. Koş. İndirin abicim. Siz koskocaman kral adamsınız. Bak bu şerefsiz ölü taklidi yapıyor ya bu Vikingler. Bunlar ölü taklidi yapıyor bunlar. Bunlar alçak abi bunlar. Ölü taklidi yapıyor herifler ya. Böyle bir şey olamaz. Mamut ve Minatörler. Mamut ve Minatörler. Hocam bence Snake Archer iş yapar mı bunlara? Yapmaz. Snake Archer'ı salla. Chromancer hocam. Chromancer'lar da pek bir iş yapıyor. Oğlum en pahalı şey ne lan? En pahalı karakter ne? Chromancer'lar bayağı pahalı. Şöyle. Hadi bakalım bir bunları tekrardan deneyelim. Minatörler bunları alır gibime geldi ama. Minatörler çok sık. Minatör tek yedi. Yo, ölmemiş. Hala yaşıyor. Yok abi bunlar yenemez. Biz yenemeyiz gibi gözüküyor. Kanka sen de uçsana, sen de bir şeyler yap ha. Ha uç kardeşim. Uç kardeşim. Ne geziyorsun yerde ya? Yendik lan, güzel. Bu karakterler bayağı sağlammış o Chromancer'lar. Harbi bayağı sağlammış abi. Kardeşim buna bir tane King koysam yetecek zaten. Kraldan daha mı güçlü? Kral kardeşim gel bakalım. Ver şöyle. Adam mı oldun lan sen? Minatörsün diye. Biz koskocaman kral adamız oğlum. Kral bayağı sağlam abi. Kral bayağı sağlammış. Biz bu kralı daha önceden niye keşfedemedik? Bunlar ne abi? Bunlar tam Snake Archer'lık diye düşünüyorum. Bakalım dur. Şuradan Snake Archer'ları yapıştır. Bunlar tam Snake Archer'lık abi. Atın yılanlara hocam. <laughs> Avradını adam nereye gitti? Oha! Kardeşim görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet. Adam <laughs> ebesinin nikahına gitti. Hocam atın yılanları. Atın yılanları, atın. Atın lan. Lan atın lan. Oğlum yılan atın. Kardeşim yılan. Evet kaybettik. Kaybettik. Kaç paramız vardı abi? Güzel de bir paramız varmış. Şimdi bunları nasıl yenebiliriz? Firework Archer'lar ne işe yarıyor acaba?
Bu Sarissalar nasıl gözüküyor? Bu Sarissalar da güzel gözüküyormuş. Monklar var. Balon okçuları var. Balon okçuları bence bunları uçurabilir abi. Deneyelim. Denemekten zarar gelmez abi. İki tane de painter koyarsan bence iş yapar. Hatta şuraya uçsunlar abi. Buraya uçsunlar ki bunların bir uçma saldırısı bir gitsin. Aynen. Atın abi. <laughs> Aha, havaya uçuyor hepsi. Aa, çok güzel. Ama şunlar zaten uçuyor. Onlar uçabilecek mi? Aa, geri düşüyorlarmış oğlum bunlar. Düştüklerinde ölüyorlar mı? Düşen kalkmadı geri. Ama yenildik, yine yenildik. Daha güçlü bir orduya ihtiyacımız var. Daha güçlü bir orduya ihtiyacımız var. Yar ve krallar. Yan yana. Hadi bakalım. Bir yarl ve diğerleri kral. Hadi aslanlar. Yapıştırın kılıçlarınızı. Yapıştırın hocam hadi. Koskocaman kral adamsınız abi siz. Yenmelisiniz yani. Yok etti abi bizimkiler. Harbi yok ettiler. Şu yarl nasılmış? Bak ama adam bitirdik zaten. Güzel. Bu krallar falan bayağı güzel abi. Bunun bu ne? Denizden geliyorlar. Denizden gelenlere karşılık. Abi zaten bunlar yavaş birlikler. Bunlar yavaş birlikler. Şöyle bir Artemis koysam ağızlarına ölürler diye düşünüyorum ama Artemis koyamıyormuşuz. Şunlardan koyacağım. Biraz da bunları deneyelim. Bunları bayağı bir denedik zamanda ama biraz daha deneyelim. Ama bu adamlar zaten bana gelemez ki. Kanka sağdan geliyorlar, onları halledin. Bu mu hocam yani savaşacağım? Bu çok kolay haritaymış diyecektim. Uçanlar da varmış. Yok abi. Jarl varmış arkada. He. Oha, kalkanlıya bak. <laughs> Ama o Jarl daha kalkamaz hocam. O Jarl daha kalkamaz. Of, kılıçları ne soktular lan Jarl'a. Oy, çok güzel. O daha kalkamaz kardeşim. Ya abi bununla uğraştırma beni. Bununla beni uğraştırma hocam. Bu mu yani? Yani bu mu zorluk? Bu mu hocam zorluk? Adam akıllı zor bir şeyler ver ya. Bunlar kolay kardeşim. Bunlar çok kolay. Krallarımız devrede yine. Bu bölümde kral bölümü oldu abi. Arkaya da bir de katapult koy bakalım. Krallarımız devrede hocam. Bu krallar ölmez. Arkada bir Zeus var ama bak. Arkada o Zeus biraz sıkıntı. O Zeus'a birinin gitmesi lazım acilen. Dur. Şu Zeus'u öldür abi.
Şu Zeus'un ölmesi lazım. Şu da öldü, güzel. Şu Zeus'u hemen almalıyız hocam. O Zeus bayağı sıkıntı. Güzel, kazandık. Kolay ya bunlar. Zekice bize şeyler lazım. Bu mu yani? Ya koyduğun bölüm bu mu abi? Şu Zeus'ları mı yeneceğiz şimdi biz? Bu mu hocam? Bak şimdi olaya bak. Bak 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 izle. Tek yemezlerse yeniliriz bu arada. Bu mu hocam? Bu mu hocam? Hocam! Hocam! Yani bu mu abi? Bayağı kolay bölüm ama yani. Bunlarla değil. Sinek Archer'la da rahatlıkla yenerim bunları istersem yani. Aşırı kolay abi. Baksana. Mancınıklardan da geçmediği için zaten elektrik rahatlıkla yeniliyor abi. Kolay. Aşırı kolay. Yani. Bize zor lazım hocam bak. Kral koydu ya bize. Ya hocam. Ben diyorum. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Şimdi dur. Kralı daha güzel yenmek lazım. Kralı daha güzel bir şekilde yeneceğiz. Krala şöyle koy abi Ice Archer'ları. Kralı daha güzel yeneceğiz. Lan oğlum düşme aşağı. Hayır, kral indirecek bizi. Vallahi düştü gerizekalılar aşağı. Lan oğlum düşmesenize. Düşmesenize kardeşim, salak salak düşüyorsunuz. Nereye atıyorsun oğlum bu oku? Sen bu oku nereye atıyorsun sen? Kardeşim şuraya atar mısın? Ya Allah belanızı versin. Nasıl bir adamlarla uğraşıyoruz biz ya? Dragon Ninja. Koy abi. Karşısına bir Jarl deneyelim bakalım. Jarl mı daha güçlüymüş, kral mı, onu öğrenmiş oluruz. Kral daha güçlü abi, net. Kral net daha güçlü. Bu Jarl onu yenemez. Kral vs kral. Bakalım hangi bölgenin kralı alacak. Sakın yerden kalkayım deme kral dostum. Abi. Abi bu ne? Abi bu ne, gözünü seveyim ya. Bilerek yere atladım. Gel sen de birader, aşağıda kapışalım gel. Gel erkek adam gibi, iki erkek adam gibi yerde kapışmamız lazım seninle. Aynen. Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Bakalım hangi bölgenin, hangi yörenin kralı daha güçlüymüş. Ananı avradın, sen daha güçlüymüşsün, özür dilerim. Dur, bu olacak bu. Sadece yeterince hızlı hareket edemedim. Bu sefer olacak. Hayırdır lan sana? Nerenin kralısın lan sen? Of, çok güzel geçirdim. Adam mısın lan sen? Adam mısın lan ha? Ha? Kimsin lan sen? Bu kadar da kolay kardeşim yani. Ezeriz geçeriz. Ezeriz geçeriz hocam. Siz kimsiniz ya?
Bu ne lan? Oğlum zor koy dedik de imkansız koy demedik anasını satayım. Nasıl ben iki şövalyeyi tek başıma yeneyim? Oğlum zor koy dedik de imkansız koy demedik. Ben bunu nasıl geçeceğim? Allah Allah. İmkansız oğlum bu. Nasıl yeneceğim bunu ben? Aha. Aldık. Aldık mı? Hadi. Olmadı. Nasıl yeneceğiz oğlum biz bunu? Zekamızı kullanacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bunları aşağıya düşürmem lazım bir şekilde. Bunları aşağıya düşürmem lazım abi benim. Selamun aleyküm kardeşim. Öldü mü? Öldü, güzel. Hayır. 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 Dur dur, olacak olacak. Olur olur, yeriz. Olur bu olur. Şuradan yüksekten vurduk. Aşağıdan ben ona vurdum mu alırım abi. Oradan atlamayacaksın değil mi? Düz yol varken atlama. Ya mal mal ses çıkarma, gözünü seveyim. Tüm savaş enerjimi yok ediyorsun. Ya ama olmaz bu, dur. Dur dur, bu olmaz böyle. Abi ben bu adamları nasıl yeneceğim? Buraya çıkılıyor mu? Çıkılıyor mu? Oraya çıkılıyor mu bilmiyorum ama şurada bug'a gireceğiz, dur. Ben bu adamları nasıl yeneyim oğlum? Malca bir kontrol sistemi var zaten bu oyunun. Malca kontrol sisteminde bu adamları yenmem imkansız benim. Tamam, buradayız abi biz. Selamun aleyküm. Ne oldu lan? Hayır. Geldi bu. Düşer misin aşağı? <laughs> Zekamızla yendik abi. Easy. İşte bu beynini kullanacaksın abi. Düşmanını. Düşman senden güçlüyse bu şekilde yeneceksin abi. Yani olay basit hocam. Olay bu kadar da basit yani. Ver abi kralları. Ver abi. 5 file karşı 6 kral. Hadi bakalım. Ama arkada veretler de varmış. Kral adamsınız oğlum. Kral adamsınız siz. Fil mil dinlemezsiniz abi. Gördüğünüz gibi filleri yok ettiler. Ayıp da vermedik. Mükemmel. Yalnız o az önceki harita bayağı sıkıntılı bir haritaydı cidden.
Ya abi bu zor değil oğlum. 2200'lük bir şey değil ki o mamut. O mamut 2200'lük bir şey değil bir kere yani. Tek kral alır zaten onu VS'de. Onu zaten tek kral VS'de alıyor abi. 2200'lük bir şey değil. Bunu dengeleme yapmaları lazım. Bu oyun kolay. Az önceki harita en zoruydu bak. O harita dışında oyun aşırı kolay. Bir de üstüne bana okçu almam için fırsat bile veriyor. Baksana böyle bir şey. Bu oyun çok kolay. Bize daha zoru lazım abi. Güzel. Bu haritayı bitirdik. Campaign'den The Adventure'ı bitirdik. The Challenge'a geçeceğiz artık abi. Güzel ama bu bölümlük bu kadar yeter diyelim. Çünkü bir harita bitti abi. Bu haritayı da bir sonraki bölüm geçeriz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve ayrıca videoları beğenmeyi unutarak bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.